Futbol formaları satıyorsan ya da sadece koleksiyon yapmayı seviyorsan bu video senin için. Bugün sana UEFA Uluslar Ligi iki bin yirmi beşin en güzel beş formasını göstereceğim. Bu formalar sadece taraftarların dikkatini çekmekle kalmıyor, aynı zamanda yeniden satış için de kesin bir yatırım. Ve şimdiden söyleyeyim, bu listede o kadar çok talep gören bir forma var ki birçok yerde tükenmiş durumda. Bu yüzden hangi modellerin listenin başında olduğunu ve bunların yeniden satışından nasıl kar edebileceğini öğrenmek istiyorsan sonuna kadar kal. Ve eğer zaten futbol formaları satıyorsan ya da satmayı düşünüyorsan en iyi futbol forması fabrikasının iletişim bilgilerini açıklamada bırakıyorum. Onlarla doğrudan konuşabilir ve orijinalleriyle aynı kalitede formaları son derece düşük bir fiyata garanti edebilirsin. Şimdi sıralamamıza geçelim. İlk beş Portekiz. Listemizi açarken beşinci sırada iki bin yirmi beş UEFA Uluslar Ligi için yeni Portekiz forması var. Ve bu forma başlangıçta görüşleri ikiye böldü ama şimdi satışlarda büyük bir başarı yakalıyor. Tasarım, geleneksel kırmızıyı koruyarak daha modern bir yaklaşıma sahip ancak beyaz detaylarla ve sofistike bir dokunuş katan ince bir geometrik desen. Formalar satıyorsanız bu harika bir seçim olabilir çünkü Portekiz'in çok sadık ve tutkulu bir taraftar kitlesi var. Cristiano Ronaldo'nun dünya çapındaki popülaritesinden bahsetmiyorum bile. Şimdi dördüncü sıraya geçelim. İlk dört. Fransa. Dördüncü sırada Fransa forması var. Ve bakın bu gerçekten inanılmaz oldu. Klasik mavi tasarımda hala hakim ancak bu modelin farkı altın detaylarda. Ve Fransız milli takımının ikonik formalarını hatırlatan ince bir desen. Ve tabii ki göğüsteki ünlü Fransız horozu taraftarların sevdiği o geleneksel dokunuşu veriyor. Son yılların en başarılı takımlarından biri olmasının yanı sıra Fransa'nın Mbappe gibi önemli oyuncuları var. Bu da bu formanın çok iyi satılmasını sağlıyor. Eğer yeniden satışla uğraşıyorsanız bunun iyi satacağını söyleyebilirim. Özellikle bir yarışma yılında mükemmel. Ama şimdi ilk üçe geçelim. İngiltere. Üçüncü sırada klasik ve aynı zamanda çok şık bir tasarımla gelen İngiltere forması var. Beyaz ana renk olmaya devam ediyor. Ancak dikkat çeken şey yaka ve kollardaki modern detaylar, mavi ve kırmızı degrade efektiyle parçaya benzersiz bir görsel dokunuş katıyor. Bu forma, İngiltere milli takımının devasa bir hayran kitlesine sahip olması ve oyuncularının dünya futbolunun ikonları olması nedeniyle birçok ülkede en çok satanlar arasında. Ve yeniden satışta başarı garantili. Şimdi ilk ikiye geçelim. İlk iki İspanya. Zirveye yaklaşırken ikinci sırada İspanya forması var. Ve bakın bu harika olmuş. Geleneksel kırmızı devam ediyor. Ancak şimdi sarı detaylarla canlı ve etkileyici bir görünüm sunuyor. Ayrıca kumaştaki ince doku İspanyol milli takımının geçmiş zaferlerine atıfta bulunarak nostalji ile yeniliği harmanlıyor. Her zaman iyi satan bir forma varsa o da İspanya'nın formasıdır. Milli takımın sadık bir taraftarı ve birçok uluslararası hayranı var. Bu da bu formaya olan talebi Ve şimdi bir numaralı sıraya geldik, İtalya. Ve altın madalya kesinlikle iki bin yirmi beş UEFA Uluslar Ligi için piyasaya sürülen en güzel forma olan İtalya formasına gidiyor. Klasik mavi devam ediyor. Ancak bu modelin en büyük farkı İtalyan milli takımının tarihi zaferlerine atıfta bulunan kollarda ve yakada detaylara sahip retro tasarımıdır. Arma daha rafine bir tonda görünüyor ve kumaş formaya premium bir görünüm kazandıran özel bir dokuya sahip. Bu forma özellikle İtalya'nın dünyanın en tutkulu taraftarlarından birine sahip olması nedeniyle satışlarda mutlak bir başarı elde etti. Ve yeniden satışla uğraşanlar için bu kesin bir bahis. Şimdi bu formalardan hangisini en güzel bulduğunu öğrenmek istiyorum. Aşağıya yorum yap ve senin ilk beşin hangisi olurdu? Eğer bu formaları yeniden satmak ve iyi karlar elde etmek istiyorsan videonun açıklamasında en iyi futbol forması tedarikçisini bırak. Bir göz at ve hemen kazanmaya başla. Videoyu beğendiysen kanala abone ol çünkü burada her zaman futbol forması ve yeniden satış hakkında en iyi ipuçlarını getiriyorum.